Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Can Yaman bildiğiniz gibi İtalya'ya gitti ve orada makarnanın reklam yüzü olmak için reklama çekilecekti. Kamera arkası görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım sizler için hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Şimdi ise benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşçakalın.